Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff 2 yani Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz siz hemen oraya ışınlanın. Evet arkadaşlar, şimdi Standoff 2'deyiz. Arkadaşlar bu benim hesabım. Ben oynuyordum Standoff 2'yi. Yani hesabımı da seviyorum yani. Çok güzel bir oyun bence Standoff 2. Böyle benim hesabım. M4 Grand Prix var. Prix öyle mi okunuyor ya? Sanırım öyle okunuyor. O var. Sonra pompalıda Pathfinder var. Ama ben neyi kullanıyorum? Ben niye bunu kullanıyorum ki? Ben Pathfinder'ı kullanıyorum. Şöyle yani bir şeyler var hesabımda. Öyle diyeyim. O zaman hemen bir imha girelim arkadaşlar. İmha edin. Başlayalım. Bu harita çok güzel bir harita arkadaşlar. Çünkü bu harita oyundan bir ara oyundaydı zaten. Bu harita çok, yani bir taraf CT mi T mi bayağı bir avantajlıydı bu haritada. O yüzden bu haritayı oyundan kaldırdılar ve bilmiyorum bir yıl oldu sanırım. Bu güncellemede daha yeni harita yenileyip getirdiler ve bu benim için çok büyük bir anlam ifade eden bir harita. Çok seviyorum ben bu haritayı. Gerçekten benim için ayrı bir değeri var bu haritanın. Hemen başlasın bu. Evet. T mi CT mi? T mi CT mi? Ben T olacağım. Hatta CT. CT olayım. Şimdi ısınma turundayız. Isınma turunda hemen biraz... Nereye çıkmış o adam öyle? Ah, Deagle çok tepiyor. Deagle çok sekiyor. Öyle bir sıkıntı var. Şunu bir alalım. Zaten de alabilirdim ama. Ah, adam beni öldürdü. O zaman şimdi başladı maç. Hemen ben 5-7 sanırım. Aynen bu 5-7'dı. 5-7 alıyorum. Ben bu tabancayı çok seviyorum. Yani normalde P350 ya da Deagle alıyordum. Ama bu tabanca gerçekten çok bence güzel bir tabanca. Adam nereden gelebilir? İleride varlar herhalde. Orada bir tane daha var ya herhalde. Yalnız ne sektiğini be silah.
Çok sekti. Bütün herkes. Aa, bombayı kurdular yalnız. Bence B gittiler. A gitmiş olamazlar çünkü bizimkiler A'daydı. Bence B gittiler. Ama A'da da bir ölü var. Burada. Öl! Evet. Çözdün mü bombayı? Evet. Kazandık. Ya şimdi 3000. Ya keşke M4 alabilseydik de FAMAS alayım o zaman. Evet. Kazanmalıyız. Bu turu da. Maçı kazanmalıyız aslında. Şöyle hemen bomba almamışım. Yine tek flash var. Ya kim attı onu? Gözüme gözüme flash atılmaz ama ya. Tam şurada adam herhalde. Ya da yapma kardeşim lütfen. Allah gidiyor. O adam yukarıdan vurdu ama. Ben o diğer adama kaç hasar verdim onu merak ediyorum. Kaç. Hadi alırsın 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 da diğer adamlara da dikkat et. Diğer kişiler hiç dikkat etmiyor. Şurada da adam var. O adam bizimkini alabilir. Ama bu silah iyidir ya. Bu silah iyidir. Adam alır. Alamazmış. Tamam, sıkıntı yok. 1-1. Hiç sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Oyuna yeni gelen MP5. Bu yeni gelmişti. Bu güncellemeyi getirdiler. Garip ve güzel bir silah yani. Ben beğendim silahı. Eskiden Standoff 2'de nasıl bunny yapılıyordu ama arkadaşlar artık yapılmıyor. Oyuna çünkü zıplama şeyini değiştirdiler oyunun. Allah! Bana bombayı yanlış yere attırdın. Ya niye sekti oradan? Bir de şu ateş etme butonuyla ya da eğilme butonuyla düşürme butonu çok yakın olduğu için ben genellikle çok düşürüyorum şeyi. Ama benim kilimi çalmıyor musunuz şimdi? Adamda AK var. Bıçakladı mı? Yok, bıçaklamadı herhalde. Neyse AK dursun. Hatta M4 alalım AK yerine ama bombalama. AK dursaydı olabilirdi belki ama neyse.
Eğer daha çok Standoff 2 ya da biri flash mı attı? Eğer daha çok Standoff 2 bölümü ya da arkadaşlar başka bir oyunu istiyorsanız bana söyleyin. Yani devamını gelmesini istediğiniz serileri de söyleyebilirsiniz. Ve yaparım o serileri de. Selamünaleyküm. Vay vay vay, demek buradan çıkıp öldürüyorsunuz bizi. Oyunda fall damage yok sanırım. Ben niye tabanca daldım ya, onu da anlamıyorum. Zaten onu öldürseydim bomba patlayacaktı sanırım. 2-2. Eşit. Pompalı da alamıyorum. UMP alayım. Bir de şey alayım. Flash. Hep buradan gidiyoruz. Ben biraz şuralardan gideceğim artık. Of! Ama adam... Ben şu adama kaç hasar verdim onu merak ediyorum. Hadi alırsın. Yine bu silahı almış bu arkadaş. Hadi yapabilirsin bak yanda. Sanki beni duyuyor, ben de konuşuyorum. Dürbün açmanın pek gereği yoktu aslında orada ama bu silah çok sekiyor aslında, olabilir. Olabilir evet. Video çok uzun olabilir çünkü zaten şimdiden 7 dakika olmuş. O yüzden ben videoyu kesebilirim. Bir pompalı alayım. <laughs> Videoyu kesebilirim. Yani biraz durdurabilirim bu turdan sonra. Çünkü arkadaşlar video çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Çok havalı ya şu pompalının çekişi. Bıçakla geçip şey yapmak. Ya atmayın şu flash'ı ama gözümün önüne. İstemiyorum. Allah Allah. Orada adam var arkanda. Allah. AKR havadan affetmiyor sanırım. Aa, diğer tarafta. Ben de sanki beni duyuyor gibi. Hadi. Evet, kazandık. Arkadaşlar ben biraz keseceğim çünkü video çok uzun olabilir. Yani biraz durduracağım. Evet arkadaşlar. Yine başlattım. Şu anda yeniliyoruz. 4-6. Ne alsam ne alsam, MP5 alayım. Bir de şunu tabanca alamıyorum zaten. Benim belki Deagle'ı şey yerine kullanırım diyordum da sniper yerine.
Adamlar buradan geliyor diyecektim. Gerçekten de geldi şu an tam olarak. Allah, ama gelme bak. Lütfen. Adamın silahları neymiş? Bunlarmış. Hadi alabilirsiniz onu. Hadi öldürebilirsin onu. Evet, sanırım kaybedeceğiz. Sanırım, bilmiyorum. Evet, kaybedeceğiz sanırım. Şimdi ne alsam? FAMAS varken tabancaya gerek yok, bomba alayım. Şöyle. Gelme sakın buradan. Buradan gelirsen. Ya ama hayır. Merhaba. Bana o AK'yi ver. Evet. Biri arkalayacak bizi sanırım. Adam iyi oynuyor. Hadi alırsın. Alırsın onu. Alabilirsin ama. Hadi alabilirsin. Ama hayır, alabilirsin işte. Alabilirsin. Teke tek kaldınız bakın hadi. Hadi alabilirsin. Hadi vur vur vur, headshot. Evet. Adamlar kazandı. Aslında vursaydık belki bir dahaki turlar kazanabilirdik, bilmiyorum. Evet. Acaba bize verecek mi bir para? Hadi bana ver hadi. Hadi lütfen. Çok güzel verdi bak. Kesinlikle verdi. Tam şu anda. O zaman çıkış yapalım. Evet. Arkadaşlar başka bir seri istiyorsanız ya da bunun devam etmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz istediğiniz seriyi ve like atıp abone olursanız sevinirim. Çok sevinirim. Yani beni sevindirmek için. Lütfen. Neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Dediğim gibi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.